Sevgili arkadaşlar, geldik ikinci kısma. İkinci kısımda neler var? İlki RTÜK. RTÜK. Bunu ne yapacağım? RTÜK demeyeceğim. Kelime gibi okuyabiliyorum ben bu kısaltmayı. RTÜK dedim ve ona göre ek getireceğim. Kısaltmalarda kelime gibi okuyabiliyorsanız kelime gibi okuyup ona göre ek getireceğinizi sakın unutmayın. Mesela TÜBİTAK. TÜBİTAK bir kısaltmadır sevgili arkadaşım. TÜBİTAK diye okuyacaksın ve ona göre ek getireceksin. Kısaltmalarda benzeşmeye göre ek geleceğini sakın unutmayın. Benzeşme vardı ya, sertleşme. Fıstıkçı Şahap, ketçap. Fıstıkçı Şahap, ketçap. TÜBİTAK da yazarsan yazım yanlışı yaparsın. Fıs, tık, çı, şahap. Fıstıkçı Şahap'la bitiyorsa yanına ne gelir? Ketçapla başlayan ek gelir. Fıstıkçı Şahap, ketçap. Fıstıkçı Şahap, ketçap. Sakın unutma. Yani TÜBİTAK, TÜBİTAK da değil. Doğrusu nedir? TÜBİTAK ta. Bir kontrol etmem lazım bilgisayarı. Bir saniye. Evet, gayet net. Anlaşıldı mı arkadaşım? Hadi bir tane daha örnek. Bir tane daha örnek. Mesela MIT. Kısaltmaların uzun açılımını bilmemize gerek yok. Çünkü biz kısaltmalarda ekleri ne yapıyoruz? Kısa okunuşlarına göre getiriyoruz. Şimdi MIT, MIT değil. Sen bunu MIT diye okuyabiliyor musun? Evet. O zaman MIT, MIT ona göre ek getireceksin. MIT'den yazarsan bak bu yazım yanlışı. MIT fıstıkçı Şahap'la bitti. Yanına ketçap gelmesi gerekir. Yani fıstıkçı Şahap'la bittiyse yanına PÇTK ile başlayan ek gelmesi gerekir. MIT'den olmaz. Doğrusu MIT'ten. MIT'ten. Fiskobirlik. Bu bir kısaltmadır. Çukobirlik. Bakın. Fiskobirlik. Bu bir kısaltmadır. Kısaltmayı böyle yazarsan yazım yanlışı. Kısaltmanın sadece baş harfi değil, kısaltmadaki bütün harflerin büyük olması gerekiyor. Birden çok kelimeden oluşan kısaltmalarda kısaltmanın her bir harfinin büyük olması gerekiyor. Bu yanlış bir ifade. Fiskobirlik bir kısaltmadır, böyle olmaz. Doğrusu fiskobirlik bu şekildedir.
Aselsan. Aselsan bir kısaltmadır sevgili arkadaşım. Sadece baş harfini yazıp da böyle yazarsan, baş harfini büyük, diğerini küçük yazarsan yazım yanlışıdır. Aselsan böyle olmaz. Doğrusu Aselsan. Her bir harfin büyük olması. Birden çok kelimeden oluşan kısaltmalarda görüyorsunuz aralara nokta falan da getirmiyorum. Bir tane istisna var. O da hangisidir? TC. TC'de hem T'nin hem de C'nin yanına nokta getiriyoruz sevgili arkadaşım. Evet, o zaman RTÜK ün dediği doğru mu? Evet doğru. RTÜK. Şimdi en çok sorulan kelimelerden, kısaltmalardan birisi de hemen onu söyleyeyim. Yüzyıl kelimesi. Yüzyılla alakalı olarak önce şunu söylemek istiyorum. Şimdi 100 yıl, 100 sene, 150 sene, 200 sene. Yani sen buradaki 100 yılı 100 sene olarak kullanıyorsan, 100 sene olarak kullanıyorsan 100 yıl nasıl yazılır? Ayrı yazılır. 100 yıl önce burada yaşamışlar. Yani 100 sene önce burada yaşamışlar dediğinde oradaki 100 yıl nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Asır anlamında kullanırsan, 100 yılı asır olarak kullanırsan 100 yıl nasıl yazılır? Birleşik yazılır. Şimdi bu tek kelime. Asır olan yüzyıl tek kelime. Tek kelimeyi kısalttığınızda yanına nokta getirmeniz gerekiyor. Yani yüzyıl, asır olan yüzyılı kısalttığınızda ne yapacaksınız? Yüzyıl dedikten sonra nokta getireceksiniz. Sakın unutmayın. Bakın arkadaşlar, doktor tek kelime değil mi? Sen bunu DR diye kısaltmıyor musun? Tek kelimeyi kısaltma yanına nokta getirmiyor musun? Getiriyorsun. Dikkat et. Tek kelimeyi kısalttığımızda yanına nokta getiriyoruz. Tamam mı? Yüzyıl. Yüzyıl bak bitişik yazılan bir kelime. Sen bunu kısalttığında yanına ne yapacaksın? Nokta getireceksin. Hemen bir bilgi daha söylüyorum. Nokta varsa kesme işareti kullanılmaz. Nokta varsa kesme işareti kullanılmaz. Yani 20. Yüzyılda bu şekilde yazılacak arkadaşım. 20. derken noktayı koyuyorsun. Yüzyıl derken noktayı kullanıyorsun. Nokta varsa kesme işareti kullanmıyorsun. 20. yüzyılda bu şekilde yazılıyor. Yani şurada yazdığı, bakın yanlış bir ifade. Bir kere yüzyıldan sonra nokta getirmemiş. Bu bir yanlış. Ve kesme kullanmış. Bu da bir yanlış. Ha, nokta varsa kesme kullanılmaz. Onu da sakın unutmayın. Bu da bitti. Bunu da yaptık. Hemen bir bilgi daha geliyor.
RR eki üleştirme ekidir. RR üleştirme ekidir. Aynı zamanda yapım ekidir sevgili arkadaşlar. Bakın. Beşer, onar, altışar. Hepsi yazım yanlışıdır. Hepsi yazım yanlışı. RR eki hiçbir zaman rakamlara, sayılara gelmez. Yazıyla, harfle yazacaksın bunu. Yani beşer yazacaksın, onar yazacaksın, altışar yazacaksın. Bu şekilde yaparsan yazım yanlışı ve çok soruluyor arkadaşlar. Sakın unutmayın. Sakın unutmayın. Bunu da söyledik. Bu da gitti. Saçma sapan, eğri büğrü, yalan yanlış, doğru dürüst. Nedir bunlar? İkilemedir. İkilemeler nasıl yazılır? Ayrı yazılır. İkilemelerin arasına herhangi bir noktalama işareti gelir mi? Gelmez. İkilemeler ayrı yazılır. Arasına herhangi bir noktalama işareti gelmez. Arkadaşlar 40-45 yaşlarında bir adamdı. 40-45 yaşlarında. Sevgili arkadaşım 40-45 de bir ikilemedir. İkilemeler böyle sayılarla oluşturulabilir. O sebeple 40-45 derken şuraya virgül getiremezsin. Getirirsen hata. Noktalama hatası. İkilemelerin arasına herhangi bir noktalama işareti gelmez. Tamam mı? 40-45. 8-10 öğrenci diyorsun ya. 8-10 öğrenci bugün kuruma geldi. 8-10 öğrenci. Sevgili arkadaşım 8-10 ikileme olarak kullandı. Şurada virgül olmaz. Günde 10-12 soru çözüyorum. Günde 10-12, 10-12 soru çözüyorum. 10-12 derken bu bir ikilemedir. Şurada virgül olmaz. Bunu unutmayın. Bir de ikilemelerde ünlü düşmesi de olmaz. Olursa yazım yanlışı sayılır. Bu bilgi de çok soruluyor. İkilemelerde düşme olmaz. Olursa yazım yanlışı olur. Mesela ağız ağza. Ağız ağza vermiş ne konuşuyorsunuz? Yanlış. Ağız ağza denmez. Yanlış. İkilemede düşme olmaz. Doğrusu ağız ağıza.
Burun burna. Bak burna dersen, düşme yaparsan yanlış. Burun burna değil, burun buruna. Gönülden gönüle, nesilden nesile. Tamam mı? İkilemelerde düşme olmaz. Olursa yazım yanlışı olur. Şimdi ikilemeler ayrı yazılır, pekiştirmeler bitişik yazılır. Sakın unutma. İkileme ayrıdır. İkilemelerin arasına herhangi bir noktalama işareti gelmez. İkilemelerde düşme olmaz. Pekiştirme, şu P'yi ters döndür, B yap. Pekiştirme nasıl yazılır? Pekiştirme bitişik yazılır. Saçma sapan, bu bir ikilemedir. Saçma sapan. Saçma sapan. Saçma sapan bir ikilemedir. Sana bu ikilemenin anlamsal oluşumu sorulursa, nasıl oluşmuş derlerse diyeceksin ki bir anlamlı, bir anlamsızdan oluşmuş diyeceksin. Ama hocam sapanın anlamı var. Kurban olduğum çocuğum var da o sapanla bunun ne alakası var? Oradaki sapandan bahsetmiyoruz ki. O sebeple burada saçma sapan derken bunu anlamlı, bunu anlamsız alacaksınız. Sakın unutmayın. Akıllı uslu. Eş anlamlı kelimelerdir. Akılla us eş anlamlı. Sessiz sedasız dediğinizde eş anlamlıdır. Ses ve seda eş anlamlı kelimelerdir. Normalde eş anlamlı kelimelerin beraber bir arada kullanılması anlatım bozukluğudur. Ama ikilemeler hariç. İkilemeler kalıplaşmış ifadeler olduğu için ikilemeler anlatım bozukluğu sayılmaz. Akıllı uslu, sessiz sedasız dediğimizde bunlar eş anlamlıdır ama ikileme oldukları için anlatım bozukluğu sayılmıyorlar. Saçma sapan ikilemedir. Karman çorman, karman çorman ikilemedir. Karman çorman ikilemedir. Ayrı yazılır ama karma karışık, karma karışık pekiştirmedir. Karma karışık bitişik yazılır. Çünkü o pekiştirmedir. Karman çorman ikilemedir, ayrı yazılır. Çok sorarlar. Haberiniz olsun. Karman çorman o bir ikilemedir. İkilemeler ayrı. Karma karışık, darmadağın pekiştirmedir. Pekiştirmeler bitişik yazılır. Tamam? Sapasağlam, çepeçevre, apaçık dediğinizde, dümdüz dediğinizde pekiştirmelerdir. Pekiştirmeler bitişik yazılır. Evet. Bunu da yaptık. O zaman burayı da silelim. Bu bilgiyi de verdik. Arkeolog. Doğru. Arkeolog. Doğru. Arkeolog. Oysa ki nasıl yazılır? Sevgili arkadaşım, Ki'nin, bu arada tırnak varsa kesme işareti kullanılmaz. Tırnak içine aldım. Kesme işareti yok. Ki'nin bitişik yazıldığı bağlaçlar vardır. Ki'yi bitişik yazdığımız bağlaçlar vardır. Ben bunları aklımda hommi diye tutuyorum. Hommi. Baş harflerini birleştirdiğimde hommi oluyor. Buradaki kelimeler, hommi'de göreceğimiz kelimeler bağlaçtır. Ve bunlardaki ki'ler nasıl yazılıyor? Bitişik yazılıyor. Nelerdir? Halbuki. A'nın üzerindeki şapkayı unutma. Halbuki. Oysaki. Madem ki. Meğer ki. Çok enteresan. Meğer ki bitişik yazılıyor ama eğer ki derken ayrı yazılıyor. Halbuki, oysaki, madem ki, meğer ki, illaki. İllaki. A'nın üzerinde şapka yok. Bunların baş harfleri hommi oluyor. Şu kelimelerin sana türü sorulursa, bunların altı çizili bu sözcüklerin türü nedir derlerse ne diyecekmişsin bunlara? Bağlaç diyecekmişsin. Bu sözcükler bağlaçtır. Buradaki ki'leri nasıl yazıyoruz? Bitişik yazıyoruz. Tamam? Ki'nin kalıplaştığı, bitişik yazıldığı bağlaçlar halbuki, oysaki, madem ki, meğer ki, illaki. Oysaki nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Oh oh, çok güzel. Evet. Tamamdır sevgili arkadaşlar. Hadi silelim. Neredeyiz? Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'ndayız, değil mi? Evet, Türkiye Cumhuriyeti kısaltmalar, onu söyledim zaten. TC derken hem T'nin hem C'nin yanına ne yapıyorsunuz? Nokta getiriyorsunuz. Yorgancılar Köyü en çok hata yapılanlardan birisi bu. Şimdi iyi dinle. Özel ismin yanına il, ilçe, köy, kasaba, semt, belde, nahiye, bucak. Bu ifadeler geldiğinde bunları nasıl yazıyorsunuz? Küçük. İl, İstanbul ili Dediğimizde İstanbul büyük, İstanbul ili i küçük. Küçükçekmece ilçesi dediğimizde Küçükçekmece büyük, ilçesi derken i küçük. Köy. Ne demiş oraya? Yorgancılar Köyü demiş. Nasıl yazacağız? Köyün adı Yorgancılar. Yorgancılar büyük, Yorgancılar Köyü derken K'yi küçük yazacaksınız. Unutmayın. Çok sık soruluyor. Avcılar, Avcılar büyük, Avcılar kasabası dediğimizde K'yi küçük yazıyorsunuz. Doğancılar büyük, Doğancılar semti dediğinizde S'yi ne yapıyorsunuz? Küçük yazıyorsunuz. Önemli bir bilgi. Yazım yanlışları çok fazla soruluyor. En son illaki yazmışız. İllaki de zaten az önce Hommi'nin içinde söylemiştim. İllaki derken A'nın üzerinde şapka yoktur. Oradaki ki bitişik yazılır. İllaki kelimesinin de türü bağlaçtır. Ay gözüm acıdı. Böyle projeksiyon vuruyor ya, gözüm acıdı. Evet sevgili arkadaşım, çok güzel bilgilerdi. Ara ara benim önceki videolarıma dönmeyi unutmayın. Konu eksiğiniz kalmasın. Yaz dönemini iyi değerlendirin. Özellikle yks 2023 tayfa. İyi çalış. İyi çalış. 1-0 önde başlamak istiyorsan, okullar açıldığında, kurumlar açıldığında, sevgili arkadaşım TYT puanlarım yüksek gelsin, TYT netlerim yüksek gelsin istiyorsan bu Türkçeyi halletmen gerekiyor. Türkçeyi halletmenin yolu da her gün, her gün düzenli paragraf sorusu çözmekten geçiyor. Bunu alışkanlık haline getirmeniz gerekiyor. Bir şeyin alışkanlık olabilmesi için öncelikle şunu unutmayın. 21 gün, ay gözüme çok vurdu ha. 21 gün aralıksız yapılması gerekiyor. Sevgili arkadaşım, 21 gün boyunca, 21 gün boyunca her gün, her gün aralıksız bakın. 25 tane paragraf sorusu çözün. Bir süre sonra, yani bu 21 gün dolduğunda ne yapmış olacaksınız? Alışmış olacaksınız. Deneyin ya. Ne kaybedersiniz? Hiçbir şey. Kazanacaksınız. Emin olun. Şu an beni dinliyorsanız zaten kazanacaksınız. Emek veriyorsunuz. Hava sıcak, herkes denizde, şurada burada. Ama sen ders çalışıyorsun. Umarım Allah emeklerinin karşılığını sana şöyle verecek, dağıtacak inşallah. Tamam? O yüzden eksik olduğunuz konular varsa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Geçmiş videolarımdan eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz. Anlamını, bir de paragraf sorusu çözün diyorum ya 25 tane her gün. Orada Anlamını bilmediğiniz birçok kelimeyle karşılaşacaksınız. Onları sıcağı sıcağına arkadaşım ne yapın? Sözlükten bakın, anlamını bulun ve onu bir anlam bilgisi defteri hazırlayıp o deftere yazmayı da unutmayın. Tamam? Sağlıcakla kalın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. YKS_Master Nazlı. Görüşürüz.